Çocuklar okullar tatil olunca tabii ki sevinçleri katlandı.
Evet, evet,
Gözleri yollarda, lambaların altında kar yağışı belli oluyor mu diye eminim pencereden zaman zaman da bakıyorlardır. Merak edilen bu soruya bir cevap verelim lütfen.
evet.
Kar bugün de İstanbul'da aynı yoğunlukta etkili olacak mı?
Evet, İstanbul'da aynı şekilde etkili olacak. 5000 metre yüksekliklerde eksi 36 derecelik bir soğuk damla var. Tam üzerimizde şu anda. 1500 metrede de eksi 8 derece. Tabii İstanbul'un içerisinde rüzgarla birlikte hissedilen sıcaklık eksi 3 dereceler civarında olacak. Sabah saatlerinde trafiğe mümkünse eğer işleri olmayanlar çıkmamasına fayda var. Çünkü yerler buzla kaplı olacaktır muhakkak. Çünkü sıcaklıklar düşük olduğu için daha sonra çıkılmasına fayda var.
Yani aslında bu tatil biraz daha kardan değil de don ve soğuktan, buzlanmadan tedbir amaçlı mı diyebiliriz yoksa?
Yok, yine tabii kar yağışımız olacak. Biraz daha Anadolu yakasına kadar da yayılacak. Trakya kısmında alacak ama Tekirdağ ve Çorlu'yu da alacak içine herhalde. Bu yüzden kar yağışı devam edecek. Tabii bu maalesef bugün de olduğu gibi anlık kar yağışı. Yani birdenbire bastırıyor ve her taraf bembeyaz. Ama İstanbul'un başka ilçelerinde karla karışık yağmur şeklinde kendini gösteriyor. Bir yerde ilçe ilçe sürpriz olmaya başladı. Yarın da biraz daha yayılarak devam edecek. Akşam saatlerine kadar devam eder.
Peki yani kent merkezinde de etkili olur mu? Çünkü bugün genellikle İstanbul'un kuzeyinde daha çok etkili ve yüksek kesimlerde. Yarınki kar yağışı şehrin genelinde zaman zaman da olsa, parça parça da olsa şehir merkezinde de etkili olacak mı?
Evet, etkili olacak ama tabii ki yüksek kesimlerde daha fazla görülecek. Tabii kıyı kesimlerinde, kuzeye bakan kesimlerde biraz daha fazla olabilir. Ama denize yakın olan kesimlerde, yani deniz seviyesinde karla karışık yağmur ama zaman zaman kar yağışı olup ama hızlı bir şekilde de eriyecek.
Aslında karın tutması için o deniz seviyesindeki sıcaklığın da düşmesi gerekiyor değil mi hocam? Yani orada karla karışık yağmura dönme sebebi o.
Tabii düşmesi gerekiyor tabii. Yani evet. Yani sıcaklıklar biliyorsunuz nemin olması lazım. Sıcaklığın 4 derecenin altında olması lazım. Ama zaman zaman işte 1 derece ile 5 derece arasında gelip gidiyor. Bu da tam karın tutmasını önlüyor. O yüzden deniz seviyesi de bu şekilde.
Peki yağışlar gece boyunca mı etkili olacak hocam? Yani sabah uyandığımızda
Gece boyunca devam ediyor. Tabii tabii.
göreceğiz, yani sabah uyandığımızda beyaz örtüyle karşılaşacağız.
Yani her yer görmeyebiliriz ama Evet, evet. Çünkü Karadeniz üzerinden geliyor, deniz etkisinde alıyor ama tabii ki parça parça geliyor. Bundan dolayı farklı ilçelerimizde farklı şekilde kar yağışı göreceğiz. Sabah saatlerinde tabii sıcaklık düşeceği için hava sıcaklığı hemen hemen her yerde kar yağışı görme ihtimalimiz olacak.
Peki hafta sonuna kadar devam edecek mi yoksa yarın veda mı edeceğiz kara?
Yok. Çarşamba günü akşamı İstanbul'da kar yağışı kesilecek. Perşembe günü hava sıcaklıkları yavaş yavaş birer derece artmaya başlayacak. Perşembe günü yağışımız yok. Ama bu sefer de sis ve pus olayı, don olayı görülecek. Hele hele gece saatlerinde. Bunlara dikkat etmek lazım. Karayollarında olanlar kesinlikle dikkatli olması lazım. İşte biraz önce görüntülerde gördük, araçların işte lastiklerin iyi olmaması veya hızlı süratli gitmeleri maalesef can ve mal kaybına da sebep oluyor.
Evet.
Yani şunu düşünmek lazım, direksiyonda olan kişiler yanındaki kişilerin katili olmaması gerekiyor. Yani çok dikkatli kullanması gerekiyor.
Evet.
Yoksa üzücü hadiseler olabilir. Can ve mal kayıpları kaçınılmaz oluyor maalesef. Çok dikkatli olmak gerekiyor.
O yüzden bu uyarıları dikkate almak çok önemli. Peki yeni bir soğuk hava dalgası bekliyor muyuz önümüzdeki haftalarda?
Tabii yani şimdi bu soğuk hava dalgası Şubat ayı ile birlikte geldi. Artık yurdumuza da yerleşti. Kutup soğuğu aşağı doğru inmeye başladı. Bu devam edecek. Ay sonuna kadar devam edecek. Hatta ayın 17'sinden, pazartesinden sonra yeni bir soğuk hava dalgası gelme ihtimali var. 20'sine doğru işte 17 ve 20 arasında da kar yağışı biraz daha geniş alanları kapsayacak diye ümit ediyoruz. Bu da %50 ihtimalle. Çünkü biliyorsunuz meteorolojide gün uzadığı zaman aralıklarda maalesef tam tutturamıyoruz diyelim. Çünkü atmosfer kaotik bir yapıya sahip. Bir gaz küre olduğu için metropollerde ısı adalarının oluşması maalesef bunu biraz da etkiliyor tabii tahminlerimizi. Ama gün geçtikçe daha da belirgin olacaktır. Ama soğuk hava Mart'a kadar, Mart'ta dahil devam edecektir.
Hocam çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için.
Rica ederim.
Görüşmek üzere. İyi geceler.
Sağ olun. İyi geceler.